ATC denince akla rampa gelir. Ama böyle bir rampayı hayatınızda gördünüz mü bilmiyorum. Karşınızda gördüğünüz araçlarla hızlı bir şekilde bu ölüm rampasından aşağı doğru gideceğiz. Ve bakalım bunu başarabilecek miyiz? Rampa denince akla hemen onun adı gelir. ATC bu ne lan? Aşağı bile bakamıyorum. Böyle bir Allah'ım bu ne? Yani o kadar dik bir rampa ki arkadaşlar. Başarabilir miyiz bilmiyorum ama 3 farklı arabamız var. Üçüyle de deneyeceğiz bunu. Oğlum buradan aşağı inmek imkan dahilinde değil. Böyle bir rampa mı yani olmadı, bence bir daha deneyelim. Ben yani gerçekten böyle bir rampayı hayatımda görmedim arkadaşlar. Galiba bu sefer olacak, olmadı. Biz en iyisi sonraki denememize geçelim arkadaşlar. ATV'mize geçelim. Bence bununla başarabiliriz diye düşünüyorum. Daha kolay olacaktır en azından. Evet. Bak bununla olur. Bununla olur lan. Bununla olur oğlum. Ne dedim lan size? Şöyle FPS modunu alacağım. Abi çok keyifli. Dimdik bir rampa. Nereye uçacağımızı inanın bana bilmiyorum. Umarım bir tarafımızı... Geçtim diğer kameraya. Let's go. Woohoo! Allah! <laughs> Çok güzel lan. Atladım, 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 atladım. Lan, lan. Evet. Arkadaşlar inanılmaz keyifli de. Oğlum bu ne lan? Şuna bir bakın. İnanılır gibi değil ya. Yani bu rampayı yapan çocuk kesinlikle ve kesinlikle ya kör oldu ya da sağır oldu yani. Bu ne oğlum? Geçiyoruz bu Amerikan arabamıza, inanılmaz bir araç gördüğünüz gibi. Yani bununla başarabilirsem gerçekten çok mutlu olurum. Bu da çok hızlı bir araç aslında. Yavaş bir araç değil. Yavaş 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 oğlum yavaş. Acele etme, acele etme, acele etme, başarırsın. Acele etme, başarırsın. Başardık, başardık. Dört teker başardık. FPS moduna geçtim tekrar. Abi yani spor arabayla başaramadık ama ATV ile ve bununla başarıyoruz şu ana kadar, bakalım. Daha sonra bir tekrardan bir Zentorno ile bir deneme daha yapmak istiyorum. Tabii ki de pes etmeyeceğim hemen. Geçiyorum arkadaşlar diğer kameraya. Ne kadar uzağa uçacak gerçekten çok merak ediyorum. Yani ATV'yi geçemez diye düşünüyorum ama şöyle bir düzgün düzeltebilirsem. Evet düzelttim, düzelttim. Uçuyorum ulo. Aa geçiyor lan. Geçemedi. Yok geçemedi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ATV daha uzağa uçtu. Bence bu beyaz Zentorno bütün araçları geçer diye düşünüyorum. Bu sefer yapabilecek miyim? Başarabilecek miyim? Gerçekten merak ediyorum. Yorumlara yazın, sizce Zentorno geçer mi yoksa geçemez mi? Yavaş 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 yavaş, acele etme oğlum. Acele etme oğlum. Güzel bir iniş yapmam lazım arkadaşlar. Şu an pilotluğumu konuşturuyorum. Lan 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 lan. Çabuk içeri geç. Oo vallahi başardım. Arkadaşlar inanılmaz bir iniş yaptım. Ulan benden pilot olurmuş ha. Arkadaşlar başarır mıyız? Uçar mıyız? Ne kadar uzağa uçarız? Yorumlara yazın. Sizce Zentorno birinci olabilir mi? Olamaz mı? Abone olmayan arkadaşlarımız abone olmayı da unutmasınlar. Woohoo! I believe I can fly. Ulan! Uçuyorum. Uçuyorum. Nereye uçtum? Oğlum nereye geldim lan ben? İnanılmaz uzağa uçtum arkadaşlar. Şu an nereye kadar geldiğimi bile farkında değilim yani. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar imkansız bir yere geldim diyebilirim yani. Bence bugünün kazananı arkadaşlar kesinlikle Zentorno oldu. Fikirlerinizi yorumlara yazmanızı rica ediyorum. İnanılmaz bir kapışma oldu.